Merhaba herkese. Bugün size yeni bir video çekmek istedim. Birazcık böyle içimden geldiği gibi açıkçası yapıyorum çekimleri. Bugün aklıma şu konu geldi. Genellikle öğrencilerimle ya da yeni tanıştığım danışanlarımla sohbet ettiğimde bana şu cümleyi çok kullanıyorlar. İşte ben insanların negatif enerjisini hissediyorum ve işte bundan etkileniyorum. İşte enerjileri çok kötü. Keşke etkilenmesem. İşte uzak duruyorum hocam, ben kendimi koruyorum falan. <clears throat> Şimdi canlarım benim. <clears throat> Şimdi normalde şöyle bir şey düşünelim. Bir tane çocuk üzerinden konuşalım. Çocuk oyun oynuyor, değil mi? Böyle mutlu, her şey normal. La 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 la. Sonra işte annesi geliyor filan, ah canım oğlum, canım kızım diyor böyle. Ah sevgi dolular. Böyle enerjisi, mutluluğu giderek artmaya başlıyor. Hatta şöyle yapalım, enerjisi arttıkça duygu yelpazesinde olan bir takım pozitif, olumlu diye nitelendirdiğimiz, yani kategori ettiğimiz duygular yaşamaya başlıyor. Ve bu duygular onu yaşayan kişiye iyi geliyor. Bunlar işte mutluluk, sevinç, neşe, huzur, coşku, heyecan, var olma hissi, böyle yaşasın hissi. Bir de bu çocuğun odasına annesinin geldiğini ya da babasının geldiğini ve ona kızdığını düşünelim. <clears throat> Ya da çocuk diyelim bir şey kırdı, bir şey oldu. Anne baba ikisinden biri bağırmaya başladı çocuğa. İşte neden öyle yaptın, neden şöyle yaptın? Çocuk önce bir, değil mi, bir durdu, anlamaya çalıştı. Ondan sonra çocuk duygusal bir varlık olduğu için ilk yaşadığı şey işte bunu anlamadım, neden böyle davranıyorlar. İkincisi, bu sürekli oluyorsa çocuk bu sefer işte korku, kaygı, endişe ve huzursuzluk yaşamaya başlıyor. Bu da hani çocuğun hiçbir şey yaşamadığı o halden, demin mutluluğu anlattık ya, bir de böyle olumsuza doğru kaydığı duygular. Yani bizim kötü diye tabir ettiğimiz duygular. Yani işte şurası o çocuğun yaşadığı kaygı, korku, endişe vesaire vesaire bize kendimizi kötü hissettiren duygular. Yani bunlar kötü enerji falan. Bu nereden çıktı arkadaşlar? Bunlara işte karşı koyuyorum. Bunlara kendimi koruyorum. İşte bunlara bulaşmıyorum. Bu o kadar farkındalıksız bir cümle ki. Yani şunu mu yapıyorsun? Birisi yanında endişeleniyor. Ay o endişelensin. Ben onun endişesinden kendimi koruyorum. Hiç umurumda değil onun duyguları. Uzak durmak istiyorum. İşte görmek de istemiyorum. O öyle kendi çapında endişelensin orada. Yani biraz böyle oluyor, tamam mı?
Ses gelmesin diye bu arada camları kapattım. O yüzden biraz terledim, kusura bakmayın. Şimdi dolayısıyla bunlarla ilgilenen arkadaşlarımın en başta kullandıkları dili değiştirmelerini çok isterim. Biz insanla çalışıyoruz. İşte farkındalığımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Daha mutlu olmaya çalışıyoruz. Temas duygumuzu kendimizle, onlarla, yani etrafımızı arttırmaya çalışıyoruz. O zaman yanımdaki insanın duygularına göre o insanla ilişkime karar mı vereceğim? Yani o korku duyuyorsa ondan kendimi koruyacağım. İşte mutluysa yanında mı olacağım? Yani bu çok çarpık bir düşünce arkadaşlar, tamam mı? Lütfen lütfen bu tuzağa düşmeyin. Burada ne demek istediğinizi ben çok iyi anlıyorum yani. Hani orada bir vortex oluşuyor. O kişinin yaşadığı olumsuzluklar üzerinden, yani olumsuz hisler, kendisini böyle geren, sıkıştıran, daraltan hisler üzerinden o kişi bir darlanma yaşıyor. Enerji seviyesi aşağı doğru düşüyor. Siz de onunla birlikte aşağı düşmek istemiyor olabilirsiniz. Ya da siz zaten kendi sizi aşağı düşüren duygularınızla çok iyi mücadele etmediğiniz için ya da henüz bu becerilere sahip olmadığınız için başka birinin de sizin yanınızda bu tarz hislere kapıldığını gördüğünüz zaman oradan kaçmak istiyor olabilirsiniz. Tamam. Böyle bakmaya çalışalım bence. <laughs> Bu çünkü birincisi daha birleştiren bir tavır. İkincisi birazcık daha kendimize de karşı bu tarz duyguları hissettiğimizde daha şefkatli bir yerden yaklaştığımız bir tavır. Yani böyle yaklaştığım zaman birisi yanımda korku, kaygı yaşadığı zaman o kişiyi dışlamak, işte ötekileştirmek, onunla konuşmamak, onun etrafından uzaklaşmak yerine onu anlayabilirim. Yani bu şu anlama gelmiyor, böyle ekstra çaba sarf edin, birilerini anlamaya çalışın demiyorum. Tamam mı? Sadece şunu diyorum, insanları bu şekilde ayırmaktan, bu şekilde olayları, enerjileri kategorize etmekten vazgeçelim. Özellikle bu işlerle ilgilenen arkadaşlarıma söylüyorum. Mesela Reiki çalışmak isteyen dostlarıma söylüyorum. Yani negatif enerji, pozitif enerji diye bir şey yok yani. Hani sadece duygular var. Bir tanesi böyle şeker, işte pudra şekeri, çikolata, yani kakao, ne diyelim işte muskat, işte gibi tarçın, böyle baharatlar. Diğeri pul biber, acı biber, isot, ne bileyim hani sarımsak tozu, onlar gibi. Ya onlar da çeşni, bunlar da çeşni. Bir araya geliyorlar ve insanı oluşturuyorlar. Şöyle düşünün, yani o duyguların da bir anlamı var.
Bir tane kitap önereceğim bir iki gün içerisinde, belki bugün de yaparım. Duygularla ilgili, yani duyguların ne olduğuyla ilgili. O zaman birazcık daha farkındalığımızın gelişeceğini düşünüyorum. Ama benim söylemek istediğim şey şu, bence bu kısım çok kıymetli. Bizler dünyaya bir pusulayla doğuyoruz. Bu pusula nedir? Yani aslında daha çocukken hiçbir şey bilmiyorum, böyle kör gibiyim ama bir tane pusula veriyor Tanrı bana yaratılışta. Bu pusula benim duygularım arkadaşlar. Yani bu pusula bana şunu söylüyor. Ben orada seviliyor muyum? Ben orada güvende miyim? Ben orada iyi hissediyor muyum? Hayatım tehlikede mi? Bu insanlar, etrafımdaki insanlar huzurlu mu, huzursuz mu? Ya da biriyle iş ilişkisi kuracağım zaman bu içimdeki şu his bana ne söylüyor? Yani her şey burayla değil. Aksine biraz burayla, yani hislerle. Bu pusula o kadar kıymetli bir şey ki. Yani eğer bununla yaşamayı tekrar hatırlarsak, biz bunu biliyorduk bu arada. Sadece bu akıl dediğimiz mekanizmaya fazla yüklendik. O teması kaybettik gibi oldu birazcık. Tekrar o içgüdülerimizi, bize verilen o iç pusulayı hatırlayalım ne olur. Şöyle düşünün. Biriyle tanışıyorsunuz. Ay birden pek bir seviyorsunuz. Ay böyle bir diyorsunuz ki çok sevdim, enerjisi çok iyi geldi bana. Yanında çok iyi hissediyorum. Şimdi bana bunu tanımlayabilir misin aklınla? Tanımlayamazsın. Çünkü bu hissettiğin şey enerji düzeyinde oldu. Duygu düzeyinde oldu, tamam mı? Ah canım benim. Ve o duygu düzeyinde hissettiğin şey gerçek. Eğer ki sen bu duyguda hissettiğin şeyi çiğneyip bu bilgiyi, tamam mı? Bunun üstünü kapayıp buna göre davranmayıp tersini davranmayı seçersen işte orada hata yapıyorsun. Ve şöyle örnek verelim. Yani o iş anlaşmasını yapmakla ilgili içinde böyle olumsuz bir his var. O evlilikle ilgili olumsuz bir his var. O arkadaşınla ilgili olumsuz bir his var. Bütün bunlara rağmen sen o seçimde ısrar ediyorsun. Yani son dakikada olsa şunu demiyorsun yani benim içimde kötü bir his var. Ben bunu istemiyorum. Bunu demiyorsun. Aksine bunun üstüne üstüne gidiyoruz. Yani sen derken hepimiz yapıyoruz bunu bir ölçüde. Ama bunlarla daha temas halinde olmaya çalıştıkça orijinalimize doğru dönmeye başlıyoruz. Çünkü biz böyle bir sünger gibi ya da böyle ahtapot mu desek, deniz anası gibi düşünün kendinizi. Böyle bedenimizin dışında bir de duygu bedenimiz denen bir şey var. Buna enerji bedeni de diyebiliriz. Böyle tanımlara çok takılmayın. O tanımları anlattığımız çalışmaları ayrıca yapacağız zaten de. Birazcık hani ne anlatmaya çalıştığım üzerinden dinleyin.
Böyle biz deniz anası gibi sanki böyle kollarımız var, gözlerim kapalı olsa bile her şeyi hissediyorum. Ve inanın bana, zaten biliyorsunuz iletişimin %15'i sözlü. Yani ağzımdan çıkan şeyin çok önemi yok. Ben mesela şöyle desem, üf, seni çok seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki yani ne yapsan bendeki yerin başka. Bir de seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki. Yani ikisinin arasındaki farka bakar mısınız? Birinde seni dövüyorum aslında ama seni seviyorum diyorum. Ötekinde seni o kadar çok seviyorum ki konuşmasam da olur yani. Artık içimden taşıyor sevgilerim. O yüzden zaten bazen böyle insanların çok enteresan mimiklerini yakalarız ama ağzından çıkanlar, söyledikleri, işte bize verdikleri güvenceler o kadar o kadar böyle gözümüzü boyar ki şey yapamayız. Çayımı alıyorum bu arada. <laughs> O kadar çok gözümüzü boyar ki gerçekten böyle paralize oluruz. Tamam mı? Özellikle bu empat olan arkadaşlarım için çok kritik bir konu. Çünkü empatlarda çok gördüğüm bir şey var. İşte negatif enerjileri hissediyorum. İşte onlarla baş edemiyorum ya da işte onlardan kaçıyorum, uzak duruyorum. No, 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 no. Hayır. Hiç öyle bir şey yok. Aslında orada yapacağımız çok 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 şey var. Empatlarla ilgili ayrı bir çalışma yapacağım zaten, anlatacağım. Şimdilik sadece enerjilere insanoğlunun sahip olduğu duygular açısından bakmayı deneyelim istiyorum. Kendi bütün duygularımızı kabul ettiğimizde yanımdakinin de bütün duygularını saygı ve sevgiyle kabul edebilirim. Yani o zaman işte negatif enerji, öyle enerji, böyle enerji diye bir şey söylemiyorum yani ve benim için orada yaşamak, nefes almak daha kolay oluyor ve karşımdaki insana şöyle bakmaya başlıyorum. Acaba niye yaşıyor? Tamam mı? Ve o insana gerçek bir insani ilgi, anlayış, sevgi gösterdiğiniz an itibariyle o insan gerçekten dönüşmeye başlıyor. Çok susadım, affedersiniz. O insan ufak ufak o içindeki o olumsuz dediğimiz, sizin benim öyle kategorize ettiğimiz o mevcut yaşadığı herhangi bir duygu spektrumundaki bir tane duyguyu sizin yardımınızla dönüştürmeye başlıyor, tamam mı? Siz ona el uzatıyorsunuz. Nasılsın diyorsunuz vesaire diyorsunuz. Ondan sonra o kişi sizinle onu paylaşıyor. Ne oluyor biliyor musun? Senin enerjin onun enerjisini bir transandantör mü deniyor ona? Yani birlikte o enerjiyi dönüştürüyorsunuz. Başka bir şey oluyor. Anlayış. Yani o kişi dışarıdan alamadığı enerjiyi, tamam mı, seninle tamamlıyor.
Şimdi burada şunu sorabilirsiniz. Bazı bilgilerde de, yani böyle yogada, felsefede, kişisel gelişimde böyle biraz sanki birbiriyle çatışıyormuş gibi görünen bazı bilgiler var. O da şu, bir tane örnek üzerinden anlatayım. Mesela kronik olarak işte depresyonda olan, kronik olarak olumsuz düşüncelere saplanan, obsesif düşüncelere saplanan işte insanları ne yapalım yani, ya da sınırlarımızı böyle çiğneyen, işte bizi hiçe sayan, bize saygısızlık yapan. Onlar kronik adı üstünde bambaşka bir konu. Yani onlara şu an için merhametli olmamızın tavsiye edildiğini söyleyeyim. Bir kenarda kulağınızın dursun. Sonra tekrar ara ara konuşacağız o konuları da. Ben burada gündelik yaşamda yaşadığımız şeylerden bahsediyorum. Diğer anlattığımız grup için zaten doğru olan, yardımcı olabiliyorsak olmak, olamıyorsak, bizi aşıyorsa, tamam mı? O kişiye yardım önermek, yani bir psikoloğa mı gitsen acaba ya da işte senin için yapabileceğim bir şey var mı diye sormak. Onun ötesinde çok aşırı bir sorumluluk hissediyorsanız, çok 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 rahatsız oluyorsanız çok net görüşmemeyi seçersiniz. Yani sınır çizmeyi seçersiniz. Sınırlarınız eğer eritiliyorsa o kişi tarafından, yani ihlal ediliyorsa, o ihlal edilmeyeceği yeni çerçeveler kurmaya çalışırsınız. Zamanımız tükeniyor Instagram videoları için. O yüzden şimdilik hoşça kalın diyorum. Sizinle konuşmak çok keyifli. Umarım yeniden görüşürüz. Bye.